İşte anlat arabanın.
Arabamız 2000 model Doğan Selex 1.6 i. Arabada tekleme, patlatma, herhangi bir gaz düzeni tutmama vardı. Hakan Usta'ya geldik. Şöyle göstereyim. Sağ olsun kimsenin yapamadığını Hakan Ustam yaptı.
Hoş geldin abi.
Ustam eline koluna sağlık.
Bir şey değil kardeşim, bir şey değil kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Vallahi arabayı satacaktım abi. Yani arabayı kullandıktan sonra vazgeçtim satmaktan.
Şimdi bu araçlarda yani bunu enjeksiyon aracı su tutmayın. Genellikle hani çoğunlukla soket olayı var. Beyinlerde var ya.
Hı hı.
Şey yapmayın hani genellikle yani şey gerek yok. Abi sirkeyi falan bir bezle işte orada soketler var. Girişler, çıkışlar var. Suyu vuruyor ondan sonra bir türlü düzen tutmuyor. Tamam mı abi?
Tamam abi.
Durum budur. Yine kullandığı motor yağlarını işte bir de sabah kalktığında güzel bir suyun yağına bak.
Tamam abi.
En aşağı kullan. Bir de benzin depoda benzini var ya azaltmayın.
Tamam abi, çok teşekkür. Aha.
Bunlar yani 200-300 bini kabul etmiyor.
Enjeksiyonlu olduğu için değil mi?
Evet. Yani onu nereden baksan yani 7 yani 600-700 lira rahat bir deponu alıyorsa onun yarısını koy.
Senedeki sesli
Bir de senede bu yani Tofaş araçlarının iki defa su ayarı var. Yani bunlar düz motor ve LPG'li araçlar değil.
Senede iki kere mi?
Yani senede iki defa bunun su ayarları var. Bunlara yapılması lazım. Durum bu. Başka bir şey yok.
Tamam ustam, çok teşekkür ederim.
Herkese hayırlı akşamlar.
Eline kolunuza sağlık tekrardan.
Şey kardeşim.